Herkese merhaba. Bu videoda omuz bölgesine giriş yapacağız. Bir sonraki videoda ise omuz ve kolun arka bölgesini bitirmeye çalışacağız. Omuz bölgesine başlamadan önce daha önceki derslerimizde görmüş olduğumuz yüzeyel sırt kaslarını da anımsayalım. Maketin sağ tarafında musculus trapezius görülmekte. Ancak sol tarafta bu kas kaldırılmış. Sol tarafta ayrıca scapulayı görmekteyiz. Bununla beraber humerus'un da bir kısmını görebiliriz. Scapulanın arka tarafında bir çıkıntı olan yapı spina scapula'dan bahsetmiştik. Yine hatırlayacağınız üzere spina scapula'nın üst ve alt taraflarında çukur yapıları bulunmaktaydı. Bunlara fossa supraspinata ve fossa infraspinata isimlerini vermekteydik. Scapulanın medial tarafında, medial kenarına margo medialis adını veriyorduk. Ve bu margo medialis'e tutunan yüzeyel sırt kaslarını anımsayacak olursak musculus rhomboideus major'u şu an çiziyorum. Bunun hemen üzerinde musculus rhomboideus minor yer almakta. Aynı zamanda scapulanın köşesine tutunan ve yukarıdan aşağı doğru gelen musculus levator scapula isimli kas da görülmekte. Bunları yüzeyel sırt kaslarında anlatmıştık. Bu görselin sol tarafında dediğimiz gibi scapulanın hem üst ve hem de alt taraflarında bulunan kaslar kaldırılmış. Ancak sağ tarafına bakacak olursak musculus trapezius'un altında bulunan kasları göremiyoruz. Ancak bir miktar daha aşağı seviyede bulunan yapıları görmemiz mümkün. Şu bölgedeki yapıları görebiliyoruz. Bu bölgede musculus infraspinatus'un bir bölümünü görebiliriz. Aynı zamanda musculus teres minör'ü ve bununla beraber musculus teres major'ü de görebiliriz. Bir başka görsellerde bunu daha ayrıntılı olarak göstermeye çalışacağız. Bu görsele baktığımız zaman yine aynı şekilde sağ tarafta musculus trapezius görülmekte. Sol tarafta ise musculus trapezius kaldırılmış. Ancak sol tarafta bu sefer scapulanın üstünde ve altında yer alan kaslar bulunmakta. Spina scapula'yı görmekteyiz. Spina scapula'nın üst ve alt taraflarında fossa yapıları bulunmaktaydı ve bu fossalara aynı isimli kaslar oturacaktı. Şu an gösterdiğim kasın ismi musculus supraspinatus. Şimdi göstereceğim kasın ismi ise musculus infraspinatus. Bunlar kendileriyle aynı isimli fossalara oturacaklar. Musculus infraspinatus'un daha aşağısında musculus teres minor, onun da aşağısında musculus teres major'un yer aldığını görebilmekteyiz. Musculus teres major'u farklı bir renkle gösterelim. Bu makette yine bir başka görülen kas ise musculus deltoideus. Şöyle sınırlarını çizecek olursak musculus deltoideus'u da bu makette görebilmekteyiz.
Bir diğer makete bakacak olursak bu makette de aynı şekilde musculus trapezius sağ tarafta bulunmakta. Şöyle gösterelim musculus trapezius. Sol tarafta scapula da kaldırılmış. Scapula da kaldırılmış. Scapulanın medial kenarı, margo medialis'in denk geldiği bölge ve buraya tutunan yüzeyel sırt kasları rhomboideus major, minor ve daha yukarıda angulus isimli köşesinde tutunan musculus levator scapula'yı görmekteyiz. Bu maketin sağ tarafında ise musculus trapezius'un alt sınırının daha aşağılarında yer alan kaslardan musculus infraspinatus görülmekte. Musculus teres minor ve musculus teres major'u görebilmekteyiz.